Yasak, yasak, yasak.
Hasta diyorlar, doğru mu?
Yo, hasta değil. Sadece şey. Annesi yok. Arya ne gördün sen?
Bulaşmasın oğlum, bulaşmasın.
Küçücük bir kuzucuk mu gördün?
Erken doğmuş, hamile koyunu kesmişler. O karnından çıkmış.
Arya çok küçük bu. Cici yap ona sadece.
Yaradı!
Barın kuzucuğa bakın.
Yaradı!
Bahçemize kuzu kaçmış.
Aynen, bizi yer bu.
Buradan kaçmıyor değil mi çocuklar?
Yeşil diyor.
Beni yer.
Barın gördün mü?
Aynen.
Aa, pamuk gibi. Oo, olmaz ne?
Biraz uzakta durabilir misiniz çocuklar? Göremiyorum.
Aa, ben niye Spiderman oyununa dokunuyorum ya?
Barın bir yanında dur bakalım. Görünmüyor hiç.
Ne gibi?
Pamuk.
Pamuk gibi.
Çok tatlı değil mi?
Ayağına bakın.
Aynen, çok tatlı ya.
Ayağına çok. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen kokmuyorsun ya.
Gel gel biz sonra bakalım.
Sen kokmuyorsun ya.
Ateş abla bunun, bunun sahibi A birde oturuyor.
O.
Hatun
Evet.
Diyor küçük şey ya.
abi, Hatun ablaların yanında.
Çok güzel. Galiba ot yiyor.
Ne tatlı bir şey bu.
Kız ot yiyor. Lan.
Yemeyin, bunu sokmayın kuzuyu.
Nereye?
Hayır, onları yemez Arya'cığım. Onları yemez.
Arı onları yer, onlar yaprak. Hayır kaç. Keçi kaçıyor.
Kaçırmayın, kaçırmayın.
Keçi kaçıyor. Keçi kaçıyor.